Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'in içinde olduğu minibüs dün sabah saatlerinde Bodrum'da kamyon çarpmış ve her iki araca da şarampolden uçarak alev almıştı. Ünlü şarkıcı ölümden döndüğü kaza sonrası akşam saatlerinde tekerlekli sandalyede de olsa sahneye çıktı. Her iki ayağında da alçı vardı. Kazayı üzerinden atmaya çalışan Tatlıses o anlarda yaşadıklarını anlattı.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur.
İki ayağı da alçılıydı. Ölümden döndüğü kaza sonrası kaldırıldığı hastaneden çıkar çıkmaz söz verdiği gibi sahne aldı.
Ayın şavkı vurur sazın üstüne.
Cenab-ı Hak kurban olayım. Meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu. Resmen gidin orada kaya olun dedi. Debelene debelene dereye gidiyoruz. İki tane kaya bizi tutuyor.
Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'in içinde olduğu minibüse Bodrum Yalıkavak yolu üzerinde kontrolden çıkan kamyon çarpmış, iki araç da şarampole uçarak alev almıştı. İmparator ölümden döndüğü kaza anında yaşadıklarını anlattı.
İdo bize çarptığını görünce arabadan hani daha çekiyor. Bütün geçen arabalar da diyor ki yani Türk yok. Arabanın içindeyim. Bak kül olup gideceğiz ha. Allah bitti demeden de bitmiyor.
Araç içinde sıkışan Tatlıses'in her iki ayak tarak kemiğinde kırık vardı. Hastanedeki tedavisinin ardından söz verdiği gibi ayaklarındaki alçıyla da olsa sahneye çıktı.
Öncelikle sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımızı da karşınıza bulamadım. Ama böyle doktorumla birlikte geldik.
Sanatçı İbrahim Tatlıses Bodrum'da geçirdiği trafik kazasını hafif yaralı olarak atlatmıştı. İşte tedavisi tamamlandıktan sonra akşam saatlerinde Yalıkavak'ta sahneye çıktı.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur.
Tatlıses'in içinde olduğu araca çarpan kamyon şoförü ifadesinde yolun kaygan olması sebebiyle aracın hakimiyetini kaybettiğini söyledi. Yapılan kontrolde kanında alkol tespit edildi. Ama yasal sınırın altında olduğu için işlem yapılmadı. İki taraf da birbirinden şikayetçi olmadı.
Ayın şavkı vurur sazın üstüne.